Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi bugüne kadar tarımsal destek olarak 5837 kadın yatırımcıya 3 milyar 55 milyon lira hibe ödendiğini ifade etti.
Özellikle kadınlarımızın yer aldığı projelerin bir adım daha öne çıkmasını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bugüne kadar tarımsal destek olarak 5837 kadın yatırımcımıza 3 milyar 55 milyon Türk lirası hibe sağlamış bulunuyoruz. Bu rakam toplam ödenen hibenin, burası önemli, %35'ini oluşturmaktadır. Kırsal kalkınma ve kredilendirme programlarımız kapsamında ise 280.643 kadın çiftçimize yaklaşık 10 milyar Türk lirası tutarında destek sağladık.
Kirişçi, Dünya Çiftçi Kadınlar Günü dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Toprağa İz Bırakan Kadınlar programına katıldı. Türkiye'de çiftçi ailelerinin toplam çiftçilere oranının %90 civarında olduğunu vurgulayan Kirişçi, kadınları kırsalda daha da güçlendirmeyi hedeflediklerini söyledi.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre dünyada toplam tarım işletmelerinin %98'ini küçük ölçekli aile işletmeleri oluşturmakta ve bu işletmelerin sayısı da 500 milyonu aşmaktadır. Türkiye'de ise çiftçi ailelerinin toplam çiftçilerimize oranı %90 civarında olup bu da bizim için büyük bir önem arz etmektedir. Tarım sektörü ülkemizde kadın ve erkeklerin hemen hemen eşit sayıda istihdam edildiği yegane sektördür. Tarımsal üretimde verimliliğin artırılmasının kırsal kalkınmadan geçtiği bilinciyle ortaya koyduğumuz vizyonumuzda kadınlarımızı kırsalda daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz.
Bakan Kirişçi, kadın çiftçilerin tarım için çok önemli bir aktör olduğunun altını çizdi.
Tarımsal üretime kadınların katılımının erkeklere göre daha fazla olduğu dikkate alındığında bu kardeşlerimize tarımsal eğitim hizmeti verilmesi, güçlendirilmesi çok ama çok önemlidir. İstiyoruz ki kadınlarımız tarımın her alanında etkin rol alsınlar, sayısız başarılara da imza atsınlar. Bunun için de kadınlarımızın teknik eğitimi önemlidir.